Efendim herkese yeniden merhabalar diyoruz. Uzun bir aradan sonra Call of Duty Modern Warfare oynarken gerçekleştireceğimiz bir videodayız. Umarım keyifli mücadeleler yaşarız. Call of Duty Modern Warfare'da benim en sevdiğim mod 20 kişilik Team Deathmatch modu ve yine onunla oynayacağız. Ben aslına bakılırsa biraz Battle Pass kasmaya çalışıyordum bu dönem. Neden videosunu yapmayayım dedim. Hadi dedim arada birkaç tane de video çıksın. İsteyen arkadaşlar da olabiliyor Modern Warfare'ı. Çünkü gerçekten güzel bir oyun yapıldı. Bundan sonraki oyunlar da nasıl olacak bilemiyoruz ama Cold War'u oynamayacağım diye düşünüyorum. Şu an artık bizler için maliyetleri çok fazla. Ve nasıl çıkacak bir de onu da görmek lazım. Daha hiçbir tanıtım yok, bir şey yok. Modern Warfare'lı adamlar yeni bir şey dediler. Yeni bir motor. Eski hikaye ama yeni bir motor. Oyun motoru falan derken çok da güzel bir oyun deneyimi bizlere sundu. Bu atışlara bakar mısınız? O yüzden ben de geri dönüş yapmıştım. Quad kill mi dedi o? Free kill. Maçın sonunda team play yapabiliriz bu arada. Maçın en iyi, daha doğrusu en iyi hareketi diye. Bu arada tabi gördünüz şu anda bayrağımız oyuna eklendi. Aslında benim uzun bir aradan sonra dönüş yapmamın sebebi de biraz o oldu. Yani kendim de çok oynamıyordum. Battle Pass 4. sezonunu da az oynamıştım. 5. sezon zaten başladı. Ama da geri dönüş yapmış oldum bu vesileyle. Bayrağı gördüm. Bir de Battle Pass'te şu an bir çarpan dönemi var. Hadi dedik. Oynayalım. Bakalım bu arada. Team, evet, en iyi oyun. Bak şu hareketlere bak. Görsünler de feyz alsınlar biraz. Görsünler. Daha devamı vardı onun. Niye durdun? Bak bu problem acaba genelde var mı? Bende hep oluyor da. Millet görsün ama yani orada bak taktik yapıyor. Geliyor bir daha, geliyor bir daha, geliyor bir daha. <laughs> Vura vura. Güzel. Bir maç daha yapalım bu videoda. Daha o maç bitmedi zaten. Benim gözümde daha oynanırdı yani. Tabii soran arkadaşlar da oluyor. Bazen böyle videolara denk gelen yeni ilk kez gören arkadaşlar sen Call of Duty oynar mıydın diye. Kanalda 50 tane <laughs> ama normal tabii oynatma listesini vesaire görmemiş olabilir. Bir de sık sık EU4 videoları attığımız için. Ben eskiden, çok eskiden oynarım Call of Duty'yi. 2'ye kadar gelmişimdir. Call of Duty 2'ye kadar gelmişimdir oynamak konusunda ama Modern Warfare 3'ü çok oynadım. Medal of Honor'lar falan vardı. Benim tercih ettiğim oyun oydu eskiden. Call of Duty'nin çıktığı dönemlerde. Ama sonradan bu oyunu da geçtik. Modern Warfare 3'ü çok oynardım. Özellikle multisini falan. Hatta öyle oynardım ki şimdi mesela sınav var, vize var, final var mesela. Arkadaşlar söylüyor.
İşte son ne yapalım, neye bakalım, neye dikkat edelim falan derlerken bir yandan telefon, bir yandan da silah sesleri bam güm bam güm, benim sistemden dolayı özellikle bastan dolayı çok yüksek ses çıkıyor. Söylediğimde inandıramıyordum ama neden bu kadar oynadığımı da söylemeye çalışıyorum size. Çok keyif alıyordum çünkü. Şaşırtıyordum insanları. Abicim sınav var ya, sen ne yapıyorsun? Ne işin var? Kardeşim keyifli oyun diyorduk. Yani oynuyoruz işte, ne yapalım? Şurada bir 2-3 daha. Kafa dağıtma. İyidir yani. Hiçbir problem de yaşamadım. Bu yaptığım stratejiyle. Ha, ilk kill bizim değil miymiş? Ölmeyi başarmışlar bizden. Ah. Başlayıp. Farklı modları da var. Aslında mod, çok da mod var. Keyifli de olabilecek modları var ama ben hem bu ping problemleri var. Bizim Türkiye'nin Avrupa sunucularıyla arasında hani 70 aslında düşük görünüyor ama çok ciddi problem yaşatıyor sizlere. O yüzden farklı modlarda, daha küçük haritalarda rakip oyuncuların pingleri 25'lere 30'lara indi mi seni perişan ediyorlar bu oyunda. Yani 50'den aşağısı problem oluyor o modlarda. O yüzden ben bu küçük haritalarda falan oynamamaya çalışıyorum.
Mag change.
Bu büyük harita modlarında o neydi öyle be?
Swapping mags.
Ben de görmedi zannettim ha. Çakal.
Better.
Oğlum bunu görmüyor musun sen? Ha, yok oldu gerçi. Vurulan kişilerden biri koymuş herhalde. Hayır, bir de bazıları da böyle umursamıyor biliyor musun? Nasıl olsa ben çarpmadım diyor. Oğlum yok etsen onu. Ben gelsem çarpsam ne olacak? Bu enemy UAV falan açıyor. Alçaklık yapmasınlar. Nerede bunlar? Çıkın la ortaya. Aha çıktılar ama yanlış zamanda çıktılar. Keşke şimdi çıkmasalardı. Tahmin ettim ama arkamdan biri gelecek diye. Şimdi haritaya bakıyorum çünkü. Bu taraf bizde. Bir ateş de yok. Sessizlik var. E nerede bu adamlar? Doğal olarak bu taraftan gelecekler. Kulaklıktan da oynamıyorum oyunu. Uzun zamandır.
Reloading.
Yalnız işte bu silahın da bu kötü özelliği var maalesef. Maalesef kötü özelliği var. Cümlelerimi bitiremiyorum. Kulaklıkla oynamıyorum. Hem kulaklık takıp kasmak istemiyorum. Hem de böyle oynayınca hissiyat gelişiyor daha fazla.
I've been sighted. Mag change.
Oyun hissiyatı. Kontrollü oynamak vesaire. Karşıdan mı vurdular seni?
Yeah, ready for more.
Aha gördüm seni. O da bana C4 at. Alçak. Gelmek ister misin?
I have to reload.
Aslında bir açsaydık iyiydi. Beni bekleyeceğini biliyordum. Çünkü bu oyunun böyle bir özelliği var. Camper'ları, ondan sonra shotgun'cıları, bir de son dönemde wallhack'çileri bol. Orada çıkıp gelmez yani. O şey yok yani. Yüz yok. Cesaret yok. Biz gider atlarız, ölürüz de. Şuradan geçmem lazım. Ben şimdi bakacağım sana, bekle. Ama sen kayboldun. Niye? Avantajlıydın sözde, ne oldu? Bunu hiç sevmiyorum, böyle oldum işte. Yenik durumdayız. Ve 3'e 3. Maçlar sıkıntılı. Wallhack çok. Videoda belki hızlı hızlı geçebilirim. Nereden biliyorum wallhack olduğunu? Bir senedir oynuyorum oyunu. Az çok rakibin seni nasıl öldürdüğünü, nasıl vurduğunu biliyorsun. Her ne kadar oynadıkça tecrübe, gelişme falan desen de bazı olaylar var ki adam duvarı seyrediyor şöyle. Bunun hile olduğunu anlıyorsun tabii ki. Çakal. Biraz belli etme bari ya. Alçak. Yok. Adamlar utanmıyor. Sıkılmıyor. Yani wallhack'li haliyle bile kötü skor yapmayı başarabiliyorlar yani. O da enteresan. Burada biri daha olabilir bence. Bunu patlatsana sana zahmet. O neydi la? İki kere atıldı sanki. Bombayı da müthiş attı rakip bu arada. O bir bug mı oldu yoksa karşıda bir oyuncu harbiden mayın mı attı o tepeye saklanıp? O düşündüğüm şey yapmamıştır umarım. Orada yükseli şöyle şunun üstüne çıkabileceği gibi bir şey var çünkü hafif. Allah bilir onu mu yaptı diyeceğim ama bu silahla oynamamak lazım bu haritada aslında. Değiştirmem lazım silah. O yüzden tempolu oynayamıyorum. Hem uzak mesafe oynanıyor burada.
Mag change.
Orta mesafede bu silah şu an çok iyi. Ama uzak mesafede çok tepiyor.
Got your ass this time.
Maalesef. Şuradan tepesine çıkılabiliyor bakın buranın. Bak burada biri var. Alçak atlamış. <laughs> Herkese de alçak diyorum. Buradaki alçak şey değil Sayın Romalılar. Hepsi saygıdeğer insanlar bizim gözümüzde tabii ki. Sadece vurmadan önce alçak diyoruz. Öyle. Bak bir alçak daha işte. Alçakta zaten baktığın zaman ben yukarıdayım. Onu kastediyorum aslında. Genel olarak o neydi la? Üü. Bir şey fırlatıldı sanki.
Komutan Logar. Abi gözünü seveyim, anlayamıyorum. Nereden ateş ediliyor? Bir de çok tuhaf gidiyor maç. Şimdi maçların bu multi oyunun bir şeyi vardır. Her ne kadar böyle multi olsa da bunda gerçekten bir cephe savaşı gibi bir şey dönüyor aslında. Rakip bir yere tutar. Takım olarak sen bir yere tutarsın. Flank denersin ama her zaman başarılı olamazsın. Zordur. Bayağı zordur. Ama yaparsan çok keyif alırsın gibi bir şey bu sistem. Sonuç olarak bu maç biraz tuhaf gidiyor. Bunun olacağını bildiğim için ilerlemedim. Niye avantajımı kaybedeyim? Sonuçta madalya. Abi o nasıl bir vurulmaydı ya? Susturucuyla vurdular bir de. Aha beni de vurdular. Çok iyi vurdun yalnız birader. Helal olsun. Müthiş. Göremedim ki nereden geldiğini adamın. Ben karşıdan vuruldu zannettim. Bir de susturucu kullanmış. Tebrikler. Yukarıda da göstermiyor. Daha değiştirmeyi unuttuk tabii. Devam bakalım. Devam. Biraz ağır kalıyor bak, görüyor musun? Koşamıyor hızlı. Tık hızlanması lazım. O da tabii kullandığımız barrel son seviye. Dibimde ateş etti sanki o. Onu vurdun sen değil mi? Aferin. Buralarda birileri olabilir. Klasik. Tamam, bizden o. Durduğu yeri görüyorsunuz. İnanılmaz. İnanılmaz abi. Burada biri var galiba. Şu binayı kastettim. Yine aynı kişi bu arada. Vurduğumuz kişi. Güzel. Skor olarak 11'e 7, 64-64. Bizde bir tane vatandaş oyunu domine ediyor. Biz de biraz destekçi olsak takıma faydası olacak gibi ama dediğim gibi tuhaf bir maç oluyor. Yani cephe savaşı gibi bir şey dönmedi şu an. Herkes farklı yerlerde kafasına göre takılıyor. Bak mesela senin burada ne işin var şu anda? Ya ilerle ya da başka bir şey dene, değil mi? Yok maalesef. Bu orta mesafe deniyor işte şuna. Şu gördüğünüz mesafelere az önceki vurduğum da dahil. Bu mesafeler için ideal bir silah yaptım ben bunu. Bu temas anında karşı karşıya geldiğimizde aynı anda silahları çekelim. Engeller de olmadığı sürece alamaz karşı taraf. Bu biçer onu. Böyle bir silah bu arkadaş. An 94 diye bir silah var. Sanıyorum onu bu savaştan sonra açacağız. Olmadı bak mesela burada kötü nişan aldım. Bomba atabilir üzerime. Aha aha aha. Hadi be.
Hala orada. Abi bu arada gerçi o neydi öyle ya? Oy işte bu. Şimdi bu aralar böyle oluyor tabi. Tam yukarı çıkalım diyecektim de. 78-72. Dediğim gibi tuhaf bir maç ama burada bir katliam oldu. Şimdi bu ses dinliyor muhtemelen. Bende de maalesef silence yok. Dead silence. Oo, sniper. Aman ha. Şunu atayım bakayım ya. Belki bir bomba gelir onun kafasına. Son 10 saniyede. Ha? Hadi be. Yapma bunu. Bir kill daha alsak. Olmadı. Git. Güzel, kazandık. Kaç dakika oldu? Bir bölüm bitsin mi burada? Bir bölümü bitirelim. Bu kod videoları biraz aslında kısa olur böyle. Çok uzun olmaz. Bir sonraki bölümde yine devam ederiz. Hoşçakalın.